Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bugün Galatasaray 15. dakikada 10 kişi kalmasına ve 1-0 geriye düşmesine rağmen 10 kişi kaldıktan sonra Sivaspor deplasmanında kazanmasını bildi. Ve bence bu dakikadan sonra çok büyük sürprizler olmadığı müddetçe ben Galatasaray'ın bu sezon rahat bir şekilde şampiyon olacağını düşünüyorum. Nedenlerine geleceğim. Şimdi bu hafta Fenerbahçe Beşiktaş deplasmanına gitti ve gerçekten sanki Fenerbahçe 7-8 puan fark açmış bir şekilde böyle rolantide ve dikkatli bir şekilde oynamaya başladı. Ve 70'e kadar bu şekilde gitti ve 70'lerde golü gördü ve bir daha da o golü geri döndürmesi mümkün olmadı ve bu şekilde yani Beşiktaş çok kötü bir durumda olmasına rağmen yenilip evine döndü. Galatasaray'a baktığımızda 15. dakikada 10 kişi kalıyor. Ardından bir gol yiyor ama ona rağmen Okan Buruk yani hücumdan hiç vazgeçmiyor. Beraberliği buluyor, öne geçiyor. Yani yine de cesur bir şekilde hamlelerini göstermeye devam ediyor. Şimdi geçen sezon İsmail Kartal da muhafazakar bir hocaydı. Yani genelde tedbirli bir oyun oynamayı seçen ve bu şekilde ilerlemeye sağlayan bir hocaydı. Mesela Galatasaray geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde Okan Buruk'un yaptığı cesur hamleleri İsmail Kartal ligde yapamıyordu ve ben sırf bu yüzden Fenerbahçe'nin de şampiyon geçen sezonda olamayacağını düşünüyordum. Bu sezon bakıyoruz Jose Mourinho da aynı şekilde hani teknik direktörlük babında muhafazakar bir yol izleyen bir teknik direktör olduğu için ben bu sezonda Fenerbahçe'nin Jose Mourinho ile ne yazık ki şampiyon olacağını artık düşünmüyorum. Yani bu hafta buna dair net düşüncemi vermiş oldum. Tabii ki de futbolda çok anormal şeyler olmadığı müddetçe, Galatasaray'ın çok önemli futbolcuları sakatlanmadığı müddetçe, ben Okan Buruk Galatasaray'ın başında bulunduğu müddetçe bu sezonda geçen sezona da nazaran daha rahat bir şekilde şampiyon olacağını düşünüyorum. Yani Okan Buruk hem Ali Koç'u yendi, hem Acun Ilıcalı'yı yendi, hem Jose Mourinho'yu şu anda yeniyor. Geçen sezon İsmail Kartal'ı yendi. Ondan önceki sezon Jesus'u yendi. Başakşehir'deyken yine şampiyon oldu. Akhisar'dayken o zaman başkan Aziz Yıldırım'dı. Teknik direktör Aykut Kocaman'dı. Belki de o sezon Fenerbahçe şampiyon olacaktı. Hem Türkiye Kupası'nda hem ligdeki iki maçta da yenerek Fenerbahçe yine saf dışı bıraktı. Yani bir tane teknik direktör ne kadar önemli ve ne kadar Fenerbahçe'ye zarar verdiğini burada görmüş olduk. Gerçekten yani Fenerbahçe'nin aslında yapması gereken, ben mesela İsmail Kartal'ın da gerçekten şampiyonluk için iyi bir tercih olduğunu düşünmüyordum. Mesela insanlar neden Ersun Yanal'ı şampiyon yaptıktan sonra mesela Aykut Kocaman bir Fenerbahçe efsanesi olmasına rağmen ve UEFA'da yarı finale çıkarmasına rağmen insanlar neden tekrardan Ersun Yanal'ı takımın başında görmek istemişti? Tabii ki de şu anda artık teknik direktörle çok gerilerde de.
Hani neden istemişti? Çünkü Ersun Yanal Fenerbahçe'yi şampiyon yaptığında böyle dobracı, cesurca oynayan, korkmayan ve her türlü golü atma yolunu arayan ve Fenerbahçe'nin istediği oyunu oynatan bir teknik direktördü. Ve sırf bu sayede ikinci defa Fenerbahçe'nin teknik direktörlüğüne gelmişti ki teknik direktörlükte gerileme sürecinde olmasına rağmen. Ve geldikten sonra ya taraftarların bunu neden istediğini göz önünde bulunduramamış gibi korkak ve çekingen bir futbol oynattığı için Fenerbahçe'deki teknik direktörlük süreci de ikinci geldiği dönemde çok uzun olmadı. Şimdi Okan Buruk'a bakıyoruz. Gerçekten ligin dinamiklerini çok iyi bilmiş, çözmüş ve ona göre hiçbir şekilde korkmuyor. Çünkü adam diyor ki ya diyor benim zaten takımım çok iyi durumda. Anadolu takımlarının da durumu vahim zaten. Şimdi ben bu takımlara karşı korkarak, tırsarak neden oynayayım ki? Geri çekildiğimde takım gelir bir gol illaki atar olur işte puan kaybedersin. Adam bunu çözmüş ve o yüzden hep cesurca hamleler yaparak bir şekilde ligde geçen sezon 102 puan toplamış. Bu sezonda geçen hafta gerçekten kazanamaması biraz şanssızlıktı. Yani dobra bir şekilde gidiyor. Fenerbahçe'nin yapması gereken gerçekten bu kim olabilir şu anda Türkiye'de düşünüyorum, hani buna bir karar veremiyorum ama aynı şekilde Okan Buruk gibi ligin dinamiklerini iyi bilen, futbol oynatmaktan korkmayan, cesurca hamleler yapabilecek bir teknik direktör lazım. Yani ben gerçekten Jose Mourinho'nun da ne yazık ki özellikle bu Beşiktaş maçından sonraki gördüm ki ya bir dünya en iyi hocalarından birisi olabilir ama Türkiye Ligi'nde iş yapacak gibi ben görmüyorum. Ha, Avrupa'da belki Galatasaray'dan daha başarılı olabilir Fenerbahçe ama ben ligde Jose Mourinho ile bu sezonun gerçekten şampiyon olmasını çok zor görüyorum. Yani Galatasaray'ın başında Okan Buruk olduğu müddetçe örnek veriyorum Okan Buruk Galatasaray'ın başında 20 sezon kalsın. İnanın bu 20 sezonda en az 15 tane Galatasaray şampiyonluk yaşar diye ben düşünüyorum. Gerçekten teknik direktörlük ne kadar önemli. Bunu Galatasaray aynı şekilde 96 ile 2000'de Fatih Terim teknik direktörlüğünü yakalamıştı. Bu başarıyı sağladı. Şimdi aynı şekilde Okan Buruk'la tekrardan böyle bir ivme yakalamış durumda. Gerçekten Fenerbahçe'nin Ali Koç'un sağlam hamleler yapması lazım, düşünmesi lazım ve ben de bakın şunu da söyleyebilirim. Şimdi Okan Buruk şampiyon olamasa bile bu sezon, hatta önümüzdeki sezonda şampiyon olamasa bile Okan Buruk'la devam edilmesi lazım. Çünkü adam kendisini ispatlamış. Gerçekten ligin bütün dinamiklerini iyi biliyor. Nerede nasıl davranacağını iyi biliyor. Nerede nasıl oynatacağını gerçekten çok iyi biliyor. Bakın geçen sezon Galatasaray'ın bir sürü eksiği olmasına rağmen, yani daha doğrusu aldığı futbolcuların hemen hemen hiçbiri performans verememesine rağmen 102 puan toplayıp şampiyon olmuştu ki geçen sezonki kadroları kıyasladığımızda Fenerbahçe'nin Galatasaray'dan kadrosu daha iyiydi. Ama işte Teknik direktör yani Okan Buruk geçen sezon Fenerbahçe'de olsa, İsmail Kartal Galatasaray'da olmuş olsaydı en az Fenerbahçe 10-15 puan farkla şampiyon olurdu diye ben düşünüyorum. Okan Buruk çok mu iyi teknik direktör? Çok iyi teknik direktör değil ama gerçekten ligi çözmüş, yutmuş bir teknik direktör olduğunu düşünüyorum. Yani ben bu sezon Galatasaray'ın şampiyon olacağını düşünüyorum. Ne yazık ki bunu bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum. Tabii ki de Jose Mourinho kafasındaki düşünceyi değiştirmediği müddetçe. Tekrardan farklı videolarda karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.